Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses ile Derya Tuna'nın on sekiz yıllık ilişkileri bitse de dostlukları devam ediyor. Tatlıses Derya Tuna'nın yeni yaşını nostaljik bir pozla kutladı. Tatlıses kendi Instagram hesabından yaptığı paylaşımla "İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Sen hem İdo'nun annesi hem de benim ana kraliçemsin" notunu düştü. Derya Tuna'nın gelini Yasemin Şefkatli, kayınvalidesi Derya Tuna'nın doğum gününü yaptığı paylaşımla kutladı. "Anneciğim iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız" notunu düştü. İşte o kareleri sizler için paylaştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar, iyi seyirler.